Kadın.
Kimsin sen be?
Söylediklerimi yapacaksın. Yoksa beynini dağıtırım senin.
Tamam tamam.
Aç kapıyı.
Tamam.
Aç kapıyı. Kitle. Kapat.
Bak para istersen verebilirim, tamam mı?
Sus! Para falan istemem. Bana bak. Burada kamera var mı?
Var.
Kapat. Kapat.
Tamam, kapattım. Hayır. Hayır.
Bana bak. Bu yarayı tedavi edersen sana hiçbir şey yapmam.
Ben doktor değilim ki. Veterinerim sadece, nasıl yapayım?
Yemin et doktor olmadığını biliyorum. Salak mısın sen?
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Tamam tamam denerim, tamam.
Hadi.
Bakabilir miyim?
Bak.
Of.
Vuruldum. Mermi hala içeride.
Ya siz çok kan kaybetmişsiniz. Aslında bir, bir cerrah lazım size. Bu yakınlarda...
Çıkart şu mermiyi.
Tamam tamam tamam. Kahretsin.
Şşş, sakin ol. Sakin ol.